Yine Anadolu irfanında yoldaki işaretlerden birisi ekmek ve tuz hakkı. Ekmek ve tuz hakkı ne demek? Evet, bu bizim kültürümüzde çok önemli bir yer işgal ediyor. Eğer bir yerde kendine bir minder bulduysan, bir elden bir bardak bir tas su içtiysen, bir bardak ayran içtiysen, eğer orada bir sofraya dahil olduysan, bir sohbete dahil olduysan, ekmek, tuz hakkı der ki orada mahremiyetlere dikkat et. O tuzun, o ayranın, o sohbetin, oradaki bütün paylaşımların senin üzerinde hakkı vardır. Yanılmak insana mahsus bir şey. Velev ki yanıldık ve o meclislerin sırrını muhafaza edemedik. Ya da içtiğimiz ayrana, içtiğimiz suya, oturduğumuz mindere bahaneler ürettik ve onlar üzerinde kem sözler ürettik. İşte günde 5 vakit kalbini yoklamak burada çok mühim bir şey. Kalbimizi yoklamamız gerekiyor. Kalbi yoklamak demek, ben ne yaptım sorusunu kendine sormak demek. Ben ne yaptım? Evet, insan dostundan bilinir, arkadaşından bilinir. Kimden besleniyoruz? Hani yediklerinden mürekkeptir insan denir ya. Aslında insan dostlarından mürekkeptir. İşittiklerinden, duyduklarından, bunların hepsi ruhun gıdasıdır. O halde bize düşen nefeslendiğimiz menzillere dikkat etmek. Nerede nefes alıyoruz ve kimlerle sohbet ediyoruz ve ruhumuza hangi güzellikleri, hangi kemlikleri katıyoruz. Nefeslendiğimiz menzillere dikkat edelim vesselam.